Efendim Usta Tarifler olarak herkese merhabalar. Bugün sizlere evlerimizde, bayramlarda ve özel günlerde annelerimizin özenle yapmış olduğu bayram baklavası nasıl yapılır? En ince noktalarına kadar varıncaya kadar bunun tarifini vereceğiz. Sizler de bu baklavayı yaptığınız zaman herkesten tam not alacağınıza emin olabilirsiniz. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar baklavamıza başlarken ilk başta şerbetini yapmakla başlıyoruz. Bizler burada şeker olaraktan bir tencerenin içerisine normal su bardağından 8 su bardağı tepeleme şeker ilave ettikten sonra içerisine 9 su bardağı su ilave ediyoruz ve ocağın üzerine bırakıp kaynamasını bekliyoruz. Sizler de yaptığınız zaman gerçekten pişman olmayacağınız bir tarif. Çok güzel, küür küür yani herkesin hayran kalacağı bir tarif arkadaşlar. Bütün yapmış olduğumuz miktarları açıklama bölümünde de yayınlayacağız. Dileyen olursa oradan da bakabilir. Burada bir leğenin içerisine ya da bir kabın içerisine hamurunu yoğurmak için arkadaşlar 2 tane yumurta sarısıyla beraber kırdıktan sonra 1 su bardağı dolusu yoğurt, 1 su bardağı dolusu süt içerisine ilave ettikten sonra aynı şekilde 1 su bardağı dolusu ayçiçek yağı katıyoruz. 2 yemek kaşığı sirke ilave ettikten sonra bir çırpma teli yardımıyla bunları güzel bir şekilde karıştırıp içerisine yavaş yavaş diğer malzemelerimizi ilave ediyoruz. Burada unumuzu bir miktar içine aktardıktan sonra içerisine 2 paket kabartma tozu ilave ediyoruz arkadaşlar. Buradaki püf noktalarımızdan bir tanesi kulak memesinden hafiften sert olması lazım. 7 su bardağı unu ilave ettikten sonra artık yavaş yavaş çok azar azar un ilave edip onu bir kontrollü bir şekilde o kıvamı yakalamanız lazım. Burada yapılan tarif arkadaşlar 2 tepsiye göre yapıldı. Sizler bir tepsi yaparsanız bu miktarı 2'ye bölebilirsiniz. Yani biz burada 2 yumurta kullandıysak eğer bir tepsi yapacaksanız bir yumurta kullanırsınız. Yani malzemenin yarısını kullanırsanız bir tepsiye eşdeğer olacaktır.
Ama gerçekten harika bir tarif. Başka yerde kanal kanal gezmenize gerek yok. Bakın şekilde görüktüğü gibi hamurumuz artık son aşamalarına geldi. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra arkadaşlar bir yarım saatle 45 dakika arasında bunu dinlenmeye bırakıyoruz. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bakın şekilde de görüktüğü gibi hamurumuz çok güzel oldu. Bir bıçak yardımıyla arkadaşlar bunları şeritler halinde kesebilirsiniz. Burada çok az bir şey un ve nişasta kullanılıyor. Bu altına serdiğimiz nişasta arkadaşlar şekilde görüktüğü gibi bir bıçak yardımıyla burada bir tepside arkadaşlar 45 kattan oluşur bu baklava. Yani katların sayısı sizi korkutmasın. Gerçekten bu tarif hem basit hem de bir o kadar da güzel. Annelerimiz özenle her bayramda yaptığından dolayı biz istedik ki sizler de bu tarifi bilip yaparsınız. Güzel bir tarif öğrenmiş olursunuz. Ceviz büyüklüğünde yumaklar koparıp arkadaşlar bir tepsiye 45 kat olacak şekilde bu yumaklarımızı yavaş yavaş toparlıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken püf noktalardan bir tanesi arkadaşlar, her bir bezemizi bu şekilde nişasta yardımıyla bir oklava yardımıyla arkadaşlar açıyoruz. 5 adet olduğu zaman hepsini üst üste katıp toplu halde açmamız lazım. Bu şekilde yaptığınız zaman hem pratik oluyor arkadaşlar hem de küyür küyür olmasını sağlıyor. Evet, 5 adet bezemizi üst üste katıp bir oklava yardımıyla sağlı sollu olacak şekilde önlü arkalı bunları güzel bir şekilde bir yufka büyüklüğüne gelinceye kadar yavaş yavaş hamurumuzu yırtmadan özenle açıyoruz.
Kullanacağımız tepsinin ebatını ölçerekten arkadaşlar 5 katını en dibe serdikten sonra diğer işlemlere devam ediyoruz. Bakın ikinci seferde aynı şekilde yapıyor arkadaşlar. Yani bunun gibi 4 adet beşerli yaptığınız zaman arkadaşlar dilerseniz alt tabakaya 4 sıra, üst tabakaya 5 sıra atabilirsiniz. Toplamda 45 katmandan oluşuyor bu baklavamız. Tam ortasına ceviz ya da fıstık elinizde hangisi varsa ona göre yaparsınız. Ekstradan dibine, ortasına yağ katmanıza gerek yok. Yavaş yavaş aşamaları takip ederseniz arkadaşlar, videoları hızlandırmadan sabırlı bir şekilde bunu izlerseniz gerçekten sizler de yaptığınız zaman inanılmaz lezzetli ve güzel bir baklava yapmış olacaksınız. Şekilde görüktüğü gibi arkadaşlar bu üçüncü aşaması. Bu insanlar her bayramda, özel günlerde bu baklavayı yaptıkları zaman gerçekten herkes tarafından takdir ediliyor. Hangi tepsiyi kullanacaksanız tepsinizin büyüklüğüne göre arkadaşlar açarsanız ona göre çok güzel randıman almış olacaksınız. Az önce yapılan birinci tepsiydi. Bu ikinci bir tepsi oluyor arkadaşlar. Şekilde görüktüğü gibi. Tam ortasına ceviz veya fıstık serdikten sonra aynen birinci aşamada yaptığınız gibi ikinci aşamayı da aynı şekilde yaparsanız çok güzel bir randıman almış olacaksınız.
Dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, 5 adet bezenizi üst üste katıp birlikte açmanız ve tepsinizin içerisinde 45 katmandan oluşması lazım. Bu açılan arkadaşlar 5 adet. Diğer tepsimizin de cevizini serdikten sonra yavaş yavaş artık bitim noktasına doğru ilerliyoruz. Sizler de izlediğiniz zaman bizlere nereden izlediğinizi ve yaptığınız zaman nasıl bir sonuç elde ettiğinizi yorumlar kısmında bize anlatırsanız sevindirirsiniz arkadaşlar. Şerbetimiz de bir yandan kaynıyor arkadaşlar. Kaynayan şerbetimizin içerisine bir parça limon atmanız ya da limonunuz yoksa 2-3 tane de limon tuzu atarsanız daha güzel olur. Ayrıyetten varsa elinizde tereyağı yoksa margarin olaraktan arkadaşlar bir 400 grama yakın margarinimizi ve tereyağımızı erittikten sonra içerisine bir su bardağı ayçiçek yağı ilave edip bunu güzel bir şekilde eritiyoruz. Şekilde görüktüğü gibi bir bıçak yardımıyla bir taraftan başlayarak arkadaşlar bu şekilde kesim işlemi yapılıyor. Yavaş yavaş hamurumuzu yırtmadan, dağıtmadan, emin olun yaptığınız zaman pişman olmayacağınız bir tarif. Daha önce yapmadıysanız yapmanızı tavsiye ederim.
Böylece çaprazlamasına da yapıldığı zaman tam bir baklava deseni çıkmaya başladı. Bir yandan da tereyağımız erimeye başladı arkadaşlar. İçerisine birazcık ayçiçek yağı ilave etmemiz lazım şimdi. Şekilde görüktüğü gibi artık yağını döküp fırına sürmeye hazırım diyor. Biraz ayçiçek yağı da döktükten sonra tamamen yağımız oldu. Şekilde görüktüğü gibi bir yemek kaşığı yardımıyla yavaş yavaş hamurumuzu bozmadan her tarafını kaplayacak şekilde yağı ilave ettikten sonra bu şekilde arkadaşlar 180 derecede önü arkası sağı solu tamamen nar gibi oluncaya kadar pişirmemiz lazım. Piştikten sonra evet, şekilde görüktüğü gibi arkadaşlar baklavamız fırından çıktı. Bakın gördüğünüz gibi çıkar çıkmaz da şerbetini vermiyoruz arkadaşlar. Burada çıktıktan sonra o sıcaklığı biraz geçtikten sonra şerbetimiz de sıcakken de dökmüyoruz. Şerbetimiz ılık olduktan sonra ılıkken yavaş yavaş şekilde görüktüğü gibi baklavalarımıza şerbetimizi veriyoruz. Eğer sıcak dökersek arkadaşlar bu ev baklavası olduğundan dolayı hamurlaşma yapar. Bu sefer de bütün emekleriniz boşa gitmiş olacaktır. Şu anda şekilde görüldüğü gibi gerçekten 10 numara 45 yıldız diyebileceğimiz bir baklava oluştu. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun, yapanların eline sağlık. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.